Detroit. Finale doğru. 5. bölüm. Hamza abi ve aşiretinin artık özgürlükleri için savaşmaları gerekecek. Kara ablamız Coşkun ve Bahtiyar abiyle tanışıyor. Kadir abi ise aşiret tarafından saldırıya uğruyor. Bu videoda küfür var. Kızım gel, Coşkun kardeşin evi buradır deyəsən. Girək içəridə namaz qılaq, sonra bəlkə bizə kömək eləyər. Evdə heç kim yoxdur görəsən.
İyi.
Şey ya, kusura bakmayın. Ben Coşkun kardeşi arıyordum. Bizi Hamza abinin yanına götürmekte yardımcı olacaktı.
Sen şu kızsın. Gel hele gel gel. Bahtiyar şunların montlarını al.
Ala bu eşək siken kimdir?
La ondan korkmayın, Diyarbakırlı Bahtiyar'dır o.
Selamünaleyküm bacım.
Aleykümselam.
Artık çok geç oldu. Yarın sizi Hamza abiye götüreceğim. Ama bugün bizde kalacaksınız. Bahtiyar git şunlara odalarını göster.
Gece su içmek için uyanan ablamızı korkunç bir sürpriz beklemektedir.
Hay Allah. Bizi kurtar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bize yardım edeceğini söyledi.
Hay Allah, ne oldu burada belə?
Ama hepimizi sikti. Sikti. Hepimizin amına koydu. Bizi kurtardın.
Tez gedib kızımı kurtarmalıyam. Kızım.
Kara ne olur gidelim buradan.
Gedirik kızım, gedirik. Kız düş qabağıma qalxırıq.
Ya nereye kaçıyorsunuz? Gelin buraya.
Hayır Kara.
Kızım çiçek, kızım kaç.
Yok gitmiyorum yok.
Kızım geçsene.
Şimdi siktim sizi.
Ya yanında çocuk var Coşkun abi, doğru konuşsana.
Lan sus, şimdi sikeceğim seni daha.
Hemen yüz verince astar isteme amına kodumun çocuğu. Kadınla çocukla doğru konuşsana.
Ya dışarıdaydın kardeş.
Artık bizi sikemezsin.
İçeri alıp para vermedik mi sana? Yiyecek verip su vermedik mi?
Senin amına koyacağız.
Nedir bu? Lan? Lan kim bıraktı sizi dışarı?
Sikeceğiz seni. Orospu çocuğu.
Amına kodum.
Şimdi senin götüne bacağımı sokacağım.
Seni götünden sikeceğim.
Orospu çocuğu.
Ananı siktim şimdi.
Lan yapmayın, gidin.
Gidin.
Anneni laciverte boyayacağım.
Diyarbakır'dan geldiğimde saz çalıp para kazanıyordu. Polis Kürtçe şarkı söylediğimi duyunca beni içeri aldı. Coşkun orospu çocuğu para verip beni kurtarmıştı içeride. Size öyle küfür ederken görünce içim eridi bacım. Eğer izniniz olursa sizi Hamza abiye ben götüreceğim. Ben de özgür kalmak istiyorum bacım, özür dilerim.
Ne yaptın sana inanırım.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar. Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar.
Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar.
Kadir abi bu parayı senin götüne sokacağım ha sonunda. Ya tamam kızma ya. Olay nedir Muhittin?
Abi hiç sorma ya. Ayaklanan androidler gelip yayın kulesinden isteklerini bildirdi. Bir kişiyi vurdular. Büyük ihtimalle ayaklanan bir android de şu an aramızda. Gidip sorgulanması gerekiyor.
Kadir git şunları sorgula amına koyayım.
İleride solda ikinci oda Kadir abi.
Amına koduklarından biri kesin hain. Şimdi siktim belanızı. 128 milyar dolar ne yaptın?
Soruyu anlayamadım.
Sen genel seçimde kime oy verdin lo? Seçme ve seçilme hakkım yoktur abi.
Oğlum bu hiç android gibi konuşmuyor.
Öyle bakayım, Urfa kebabın yanında kola mı içersin yoksa yayık ayran mı?
Buz
Gibi yayık ayran, bulgur bir de acı biber abi. Ah, şimdi yarrağı yedin. Adana'nın çiğ köftesi de kebabı da Urfa'dan daha iyi. Ya Urfa'ya laf yok, sikerim periştana.
Lan bırak hain orospu çocuğu.
Hain senin babandır.
Amına.
Hamza abinin selamı var.
Aa, ananı sikeyim.
Aa, orospu çocuğu. Ah! Lan sikeyim. Seni bulacağım oğlum. Öyle kolay ölür müyüm zannettin amına kodum. Durdurun şu hain orospu çocuğunu. Bak hadi iyi misin? İyiyim iyiyim. Artık nereye gideceğimi biliyorum. Biz bu kadar yola kaçmak için gelmedik. Ya yolumuzdan çekilirsiniz ya da hepinizin amına koyarız. Özgürlüğümüz için konuştuk, anlamadınız. Eylem yaptık, anlamadınız. Gerekirse sizi de gebertip şehri de yakacağız. Özgürlük, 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 özgürlük.
Şimdi ya sektirin gidin ya da sizi sikeceğiz. Aramızda zenciler de var.
Dağılın yoksa ateş ederiz. Saldırın aslanlarım. Allah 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 Allah.
Amerika için kanlı bir gündü. Onlarca polis memuru androidler tarafından öldürüldü.
Derhal tüm androidlerin toplanıp imha edilmesi gerekiyor. Hemen.
Detroit şehrinde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Başardık mı Hamza abi? Başardık yavrum. Başardık.
Geçiyor önümden sirenler içinde, ah eller üstünde, çiçekler içinde. Geçiyor önümden sirenler içinde, ah eller üstünde, çiçekler içinde.
Artık geri dönüş yoktur hemşerilerim. Halkımızı toplayıp öldürmeden biz onlara saldırmalıyız.
Bir sevdanın hüznü aslan
Sizin yanınızda savaşmak bir şereftir.
türküler içinde.
Ölmek değil.
Dudağında yarım bir sevdanın hüznü, aslan gibi göğsü türküler içinde.
Hakkınızı helal edin yoldaşlar.